Değerli Gemlikliler, Türkiye'nin en önemli kadın sanatçılarından ve aynı zamanda seslendirme sanatçılarından bir tanesi Sayın Deniz Çakır bugün Gemlik'in konuğu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz festivalimiz için? Buyurun lütfen.
Ee, ben kısa film festivallerini çok seviyorum. Büyüsüne çok inanıyorum. Yani tez zamanda çok büyük e, alt metinler içeriyor. Artık maalesef günümüzde insanların çok sabrı da yok. Bazı şeyleri böyle çok çabuk tüket, yeterli hakkı da vermiyoruz ya bir sürü şey. Ama kısa filmde çok kısa zamanda çok uzun şeyler anlatabiliyoruz. Kıymetli buluyorum. Ee, böyle bu kadar kötü gündemi olan bir dönemde yani burada şu anda oradan tamamen soyutlanıp sanatla ilgili bir şeyler yapabiliyor olmak en azından kendi adıma benim şu anda büyük karımdır. Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için. Bu sene üçüncüsü inşallah niceleri olur. Ee, biz çok keyif alarak izledik filmleri. Ee, zorlandık da bazı kategorilerde. Çok güzel filmler izledik. İnşallah devamı gelir.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.